Selamünaleyküm dostlar, merhaba. Ee, bugün size Kamikaze otuz beş milimetre e, akülü budama makasımızı tanıtımını yapacağız. Kamikaze akülü budama makasımız baktığınız zaman ilk etapta diğer makaslar gibi standart alttan bataryalı makas olarak görünse de e, kendine has bir tasarımı var. Böyle bıçak kısmı biraz daha e, papağan balık sırtı gibi görünüyor. Tetik kısmı daha kısa, tetik kısmı diğer makaslara göre. Yarı profesyonel bir makas olmuş. Yani piyasadaki Çin mallarına göre benzer özellikleri de var, farklı özellikleri de var. Biz daha çok farklı özelliklerini konuşacağız. Farklı özellikleri bu makası zaten ön plana çıkaran özellikleri olmuş. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, akü kısmı zaten hemen hemen aynı. Piyasadaki bazı aküler zaten bunu taklit etmiş durumda. on dört nokta dört volt iki buçuk amper. üç aküsü olduğu için zaten akşama kadar her türlü yetiyor. Yani yetmediğini iddia eden yok şu ana kadar. Ee, birkaç kişiye verdik, denemesini